Şirk öyle bir illettir ki yangın nasıl bir şeyleri kül edip götürürse, sel nasıl ki bütün ürünleri, mahsulatı alır yok eder giderse, şirk bütün amelleri yok edip götüren bir illettir. Onun için şirk çok büyük bir önem arz eder Müslümanın ondan uzak durması noktasında. Allahu Teala bu söylediğim sözü kimin üzerinden bize bildiriyor biliyor musunuz? Hazreti Peygamber üzerinden. Sallallahu aleyhi ve sellem. Açın Zümer suresi altmış beşinci ayeti okuyun. Zümer suresi altmış beş. Buyuruyor ki Rabbimiz Estağfirullah, peygamberimize diyor ki, peygamberimize, onun şahsında hepimize tabii ki. Buyuruyor ki, ve lekad uhiye ileyke, ey peygamber sana vahyedildi. Ve ilellezine min kablik, senden öncekilere de vahyedilmişti. Ama unutma, leyin eşrekte, eğer sen herhangi bir şeyi ortak koşarsan bana, peygamberimize diyor bak, bunun üzerinden bir çıkarım yapacağım. Eğer sen herhangi bir şeyi bana ortak koşarsan, leyahbetanne ameluke, bütün yaptığın iyilikler silinip gider. Ve letekûnenne minel hasirin, ve sen de muhakkak ki zarara ve ziyana uğrayanlardan olursun. Bel, sana düşen görev Allah'a fa'bud, tek olan Allah'a kulluk yap ve küm mineşşakirin, şükredenlerden ol. Şirk koşarsan amellerin silinir, mahvolur gidersin. Kim diyor bunu? Allahu Teala. Kime diyor? Hazreti Peygamber'e. Hazreti Peygamber'in hayatında müşrik olma ihtimali var mı? Yok. Buna rağmen onun üzerinden ümmetini bilgilendiriyor Allahu Teala. Yani biz Hazreti Muhammed'in şirki ortadan kaldırsın diye görevlendirilmiş bir peygamber olduğuna iman ediyoruz. Oysa ümmet bugün şirki ortadan kaldırsın diye indirilmiş, görevlendirilmiş peygamberi şirkin aracı yapıyor. Onu araya sokuyor. Allahu Teala diyor ki sen araya birini sokarsan mahvolursun. Bizimki diyor ki o öyle diyor ama ben onu araya koyabilirim. Bu peygamber onu koyabiliriz araya diyor. Allah'ım ya Rabbi ya. Yapma gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim. Allah seni, senin hiç kimseyi sevemeyeceğin kadar seni sever ve sana yakındır. Ne olur kendini Allah'tan uzak sayma.
Koyma araya hiç kimseyi. Amellerin silinir, mahvolur gidersin diyor. Bunu Hazreti Peygamber üzerinden söylüyor. Zümer suresi altmış beş altmış altıncı ayetler. Anlamak isteyen anlasın. Anlamayacaksa da daha diyecek bir şeyim yok. Şirk Kur'an'a göre tam bir pisliktir. Tevbe yirmi sekizinci ayet. Buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, innemel müşrikûne necesun. Bu müşrikler var ya, bunlar pisliktir diyor. Fela yakrabul mescidel harame ba'de amihim hâzâ. Bu yıldan sonra bunlar mescid-i harama yaklaştırmayın. Pis adam bunlar. Ya o günün müşriki pisti de bugünün müşriki tertemiz mi yani? Allah'ın pis dediğine sen nasıl temiz diyeceksin yani? Onun için bir Müslümanın şirke bulaşmamak gibi bir hedefi olacak. Ne şirktir ne değildir üzerinden hayatını çek edecek. Yapacak başka bir şey yok. Açacak Allah'ın kitabını, bolca okuyacak ve Peygamberimizin hayatından, onun örnekliğinde şirk denen illetlerden kendini uzak tutmayı başaracak. Buna mecbur. Şirk, Allah'ın insana verdiği değere ve Allah'ın insana olan yakınlığına güvenmemektir. Yani Rabbimiz diyor ki ben size sizden çok yakınım. Biz diyoruz ya Rabbi sen yakınsın ama sana daha yakınlar var. Ben başka bir şey daha bulayım diyor yani. Ben yakınım diyor, benim ben. Ud'uni, benden isteyin diyor. Estecib leküm, cevap vereyim ben size. Benden isteyin. Yok diyor, ben senden değil de başka biriyle. Yüzü suyu hürmetine. Yani yüzünü suyunun hürmetine, yüzünü suyunu katma, Allah'tan iste ya. Efendim, Allah'a yabancı hissetme psikolojisinin sonucudur. Sen Allah'ı kendinden uzak zannetme. Allah seninle beraberdir. Şah damarından daha yakındır vesselam. Şirk, kendini Allah'a uzak hissetmek ve Allah'ı yabancılaştırmaktır. Oysa Müslüman Allah'a uzak değil, Allah'a yakın olmanın huzurunu yaşayan adamdır. Evet, şirkle alakalı. Şimdi bu anlattıklarımdan herkes kendince bir sonuç çıkartır. Herhangi birilerini kastederek bir şey söylemiyorum. Ben kendi üzerimden konuşuyorum. Söylediklerim yaklaşık altmışa yakın ayet okudum. Belki de daha fazla. Allah'ın kitabı bu şirk illetini böyle tanıtıyor. Buna bulaşmayın, yanarsınız diyor.
Yanarsınız dediği kişilerin biri de Hazreti Peygamber. Onun üzerinden bu bilgiyi veriyor. Anlayın ne kadar tehlikeli ve hassas bir nokta üzerinden Cenab-ı Hak bilgilendirme yapıyor. Mesele müşrikliklerden uzak durmak, şirkten uzak durma meselesidir. Bunun yolu Kur'an'ın şirk unsurları diye tanıttığı her ne varsa onlardan kendimizi mesafeli bir pozisyona çekme gayretini ortaya koyacağız. Unutmayalım, şirkin haricinde her günahın bağışlanma ihtimali vardır. Ama şirk üzere ölen her yaptığı dünyada kalan adamdır. Onun öbür alemde bekleyecek bir şeysi yok. Adam der ki, ya Rabbi biz o kadar işte namaz kılmıştık, bu kadar şunu yapmıştık, bu amel defterinde bunların hiçbiri yok. Teraziye koyacağız, terazide de yok. Ne oldu bunlar? Şu kadar iş yapmıştık. Her yaptığını güzel zannediyordu ya. O Kehf yüz üç yüz dörtte okuduğum gibi öyle zannediyordu ya. Onlara diyecek ki Allahu Teala, Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikumud dünya. Siz bütün iyilikleri dünyada bitirdiniz. Vestemta'tum biha, onlarla dünyada geçindiniz, bitti. Siz ahirete yatırım yapmadınız. Müslüman yatırımını ahirete yapan adamdır. Müslüman Allah'ın dostluğunu, Allah'ın yakınlığını canına minnet sayan ve Allah'ın yakınlığıyla bu hayatı yaşamaya gayret eden duyarlı insandır. Şirkten uzak bir hayat yaşamanızı Rabbimden en kalbi niyazım olarak diliyorum. Allahu Teala, ha şunu da söyleyeyim, bir şey söyleyeyim. Böyle şimdi bir takım arızalar, yanlışlıklar gördüğümüz kardeşlerimiz var. Ne olur onları her gördüğünüzde onlara sen müşriksin demeyin. Siz sadece eylemi tanıtın. Arkadaş bu yaptığın şirktir de. Sahibini müşriklikle dışlama. Çünkü senin görevin ona kardeşçe muamele etmektir. Nitelikleri, eylemleri tanıtarak sahibini dışlamamayı özel bir görev olarak becermek, başarmak durumundayız. Bir davranış, bir inanış küfürse buna küfür deyin. Sahibine kafir demeyin. Kimin kafir, kimin müşrik olduğunun kararını neticede Rabbimiz verecektir. Kur'an'a göre yaşayarak, mümince yaşayarak, şirkten uzak bir hayatı hayatımızın ilkesi yapma duyarlılığı duasındayım. Allahu Teala bu noktada sizi de bizi de muvaffak kılsın inşallah. Bir sonraki ders başka bir kavramla sizlere sesleneceğim inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.